Evet, ne yapacağız bugün Arda abisinin bir taneleri?
İp atlayacağız.
İp atlayacağız. Meyra'yı çok seviyorum. 1, 2.
Haydi 1, 2, 3 başla. Aferin bak böyle İp aşağı geldi mi atlıyorsun.
Nasılsın Ercan amca?
Zıplıyorsun bak.
Hop, hop, hop,
Bir şey yaptığın yok. İp gelince zıplıyorsun. Aşağı gelince zıplıyorsun bak. Bak gördün mü? Bak. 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 Aşağı gelince zıplıyorsun.
hop, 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 hop.
Gördün mü? Hadi Arda hızlandı. <laughs>
Hadi Meyra gel.
Haydi 1, 2, 3.
1, bir daha.
Hop. Bir daha deniyoruz. Bak Muhammed seyret.
1, 2, 3, 4.
Bak gördün mü bak Muhammed. Aşağı ip gelince.
Aferin Meyra.
Bir de sen dene gel.
Gel Muhammed.
Bir daha geldiğim zaman çok iyi öğreneceğim.
Tamam. İp gelince atlıyorsun unutma. Arkana dön istersen.
1,
İp önüne gelince zıplıyorsun tamam mı? Dur bak seyret bak.
1, 2,
3 hadi bak. Zıpla. Aferin bak aferin.
3.
Aferin.
Aferin Muhammed.
İki tane atladın gördün mü? Hadi bir daha.
Sıra İkra'da.
Hadi bir daha.
Ya burada.
Hadi bir daha.
Hadi çekilin.
Hadi bir daha.
1, 2.
Sonra ben
Hop zıpla. Ah olmadı.
Bir daha zıpla Muhammed.
Tamam bir daha.
İki ayağını kaldır canım.
İki ayağınla birlikte zıplayacak. Hadi baş.
Zıpla.
Zıpla. <laughs> Tamam olacak olacak.
İkra gel.
Olacak. İkra gel. Muhammed çık. Dışarıdan girebiliyor musun İkra?
Evet.
Hadi dışarıdan gir.
Hadi.
Aferin.
Aferin.
Ya da saldırmayın ama.
Bir daha hadi bir daha.
Hadi dışarıdan gir git.
Herkes iki iki.
Hadi. Ortaya gel, ortaya gel.
Ortaya gel. Hop.
Ortaya gel İkra.
Hop.
İkra öne git.
Kıyamam ben ona. Benim bir tanelerim.
Hadi abi sayıyor musun?
Sayıyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Tam tamına 36 kere.
Hadi Laleli bir. İçeriye gir diyeceğim hadi.
Hadi Laleli.
Senin adın neydi?
Meyra gel.
Merve mi?
Meyra.
Meyra. Hadi Laleli bir içeri gir.
Laleli bir.
İçeri girebiliyor musun sen? Dışarıdan. Giremiyor musun? Tamam. Hadi.
Tak hadi.
Hop başla.
Paka paka paka. Laleli bir. İçeriye gir.
Bir daha. Hop.
Laleli iki.
2, 3.
Üzerine ört.
Tamam öğrenecek. O da öğrenecek. Muhammed geliyor mu?
Ben atlayayım mı?
Hadi. Muhammed de öğrensin.
Ya Arda abi buraya çıkmak istiyorum.
Tamam.
Meyracığım oradan düşersin ama.
Ben seni birazdan çıkartırım.
Ben çıkartırım seni istiyorsan ama.
Bekle. Bekle dur birazdan.
Bekle işimiz bitsin tamam mı?
Şunu bir öğrenelim.
Sen de dışarıdan girmeyi denesene.
Bir hop. Hadi bir daha bak.
Gel ip atla gel.
Gelince zıpla. Hadi 1, 2, 3.
Bakar mısın?
Hop.
Ya oy ben seni görmüştüm.
Yeniden yeniden olacak olacak. Olacak. Hadi.
Gel arkadaşım.
Hop. Zıpla. Aferin.
Zıpla.
Zıpla.
Sıra Meyra'da. Gel Meyra.
Geldim. Ondan sonra ben sana sıra.
Paka paka.
Haydi bakalım. 1.
Biraz yavaş Meyra, sen yaparsın.
3.
Öne gitme Meyra.
Biraz sen de.
Sıra bende mi?
Bir daha atlasın.
Dışarıda dur İçeri gir deyince gir.
Meyra yapamadı. 1, 2,
Dur. Hop. 1.
hop.
2.
4.
4.
Aferin Meyra. Seni çok seviyorum.
Hadi bakalım.
Bu sefer çok iyi yapacağım.
Hadi.
Hızlı sanayım ben öyle girmeye çalışacağım.
Sallıyoruz.
Dur bir dakika.
Lal dur.
Ama
Laleli bir.
Laleli bir.
İçeriye bir.
İçeri git. Çık git. İçeri çık çık.
İçeriye bir. Çık.
olmadı. Bir kere daha deneyeyim son bir kere.
Güzel atlıyor ama güzel atlıyor.
Son bir kere daha deneyeyim.
Hadi atla.
Hadi atla.
Dışarı çıkmayla ilgili.
4, 5, 6.
Kendini koşarak çıkacaksın. Aferin.
Sonra geri gireceğim.
Meyra geliyor musun?
Aferin.
Meyra bak nasıl atlayacaksın içeri biliyor musun? Burada duracaksın, ip buradayken sen içeri atlayacaksın.
Sayılmaz.
Sana gir dedim mi gir hadi gel. Az çıksana.
Ya ben ne sıra ya?
Tamam göstereceğiz, hepimize göstereceğiz.
Ben ne sıra?
Bak şimdi gireceksin. Gir.
Gir.
Gir. Gir.
Meyra ayağını kaldır Meyra.
Aferin gir. Aferin.
Ayağını kaldır.
Gördün mü? Hadi Muhammed gel.
Ben de ilk kere yaptım.
Tamam yap hadi. Gir.
Zaten herkes iki kere yapıyor.
Ortaya gir ortaya. Ortaya gir. Dur. Dur dur. Arda abine dönersen daha iyi atlarsın.
Bana dön.
Arda abine dön.
1, 2.
İp ayağının altına gelirken zıplayacaksın tamam mı? Aferin, aferin, aferin sana.
Zıpla. Zıpla.
3, 4.
Zıpla.
Tamam bir daha deneyelim. Hadi. Zıpla. <laughs> Olacak olacak.
Ya.
Gir ortaya. Kızlar gitmeyin bir yere.
Burada kalın aman.
Hop. Açtı. Aç.
Ya ben çıkamıyorum ya.
İkra ben seni çıkaracağım, atlamayacağım mı?
Hadi gel İkra. İkra gel atlayacak mı?
Gel.
Olur.
Yoruldun mu hemen?
Yok yorulmadım.
Meyra gel.
Tamam yapayım mı?
Aa paten giyiyor.
Paten mi?
Paten giyiyor herhalde.
Meyra paten mi?
Paten mi giyiyorsun?
Hadi ben atlayayım mı?
Paten mi giyeceksin?
Anne. Ben atlasam olur mu?
İçersin bir şey olmaz.
Çünkü yamuk yamuk olursa oturup beni.
Meyra başka istediğin bir oyun var mı?
Ama sana söyleyeyim mi? Evimde ben sesini vurdum.
Kıyamam.
Ama boncuk boncuk çıktı.
İstediğin bir oyun var mı benden? İstediğin bir oyun var mı?
Hadi atlayayım mı? Atlayabilir miyim?
Atla.
Ondan sonra ben atlayayım ama.
Hop bir.
Bir daha.
Herkes iki kez.
Hop iki.
Sonra da
Hop. 4.
4.
su. Sıra bende.
Alacağım birazdan.
Ben de dışarıdan geleceğim.
Tamam alacağım birazdan. Dur azıcık.
Dur ben alıp gelirim yine dur.
Ben iki kere yapınca olmuş.
Aferin.
Çok yaşa.
Sağ ol.
Çok yaşa. Aferin. İkra.
Ya çok güzel olmuş ya.
Kaç.
Yoga geçti bence saymadım ama.
40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 51.
50.
Bir kere daha yapacaktım ama herkes iki kere.
Yap.
51. 51 de.
52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Meyra gel.
60. Ben de onun için geldim. 60.
İstediğin bir oyun var mı Meyra benden?
Hayır.
Saklambaç, yağ satarım, bal satarım gibi bir şeyler istiyor musun benden?
Yağ satarım oynayalım mı çocuklar? Yağ satarım çok güzel bir oyun.
Ne?
Oynar mısın ya da Kurt Baba?
Bir daha.
Kurt Baba nasılmış?
Yok ya, yapamıyorum. Bu sefer de
Yapabilirsin, başarırsın.
Yaparsın.
yapamıyorum.
Hadi bir daha. Hop bir. Yavaş. Muhammed deneyecek misin hadi? Hadi.
Birkaç kere yapmak istiyorum.
Tabii yapabilirsin. Dur. Bu yanınca sen yapacaksın.
4.
5, 6, 7.
Sıra Muhammed'de.
Tamam Muhammed.
Gel Muhammed.
Muhammed gir ortaya. Aferin.
Ne yapıyorduk?
Ortaya gir, ortaya gir. İp ayağının altına gir.
Ben çıkaracağım sizi oraya, çıkmayın.
Çıkamıyorum.
Muhammed ayağından çık.
Ben çıkaracağım seni, tamam mı? Dur.
Çıkar ipi.
Ben çıkamıyorum.
Muhammed bu tarafta dur.
Muhammed ayağını çıkarır mısın?
Bakar mısın?
Haydi. Bir.
Ben yokken burada var.
Bir.
Bir daha atla Muhammed.
Var mı?
Şöyle atlayabiliyor musun sen böyle?
Evet ama bunu istiyorum ama
Tavşan gibi.
Zıplayacaksın yani şeyle.
bak burada
Heh. 8 8. Yalın ayak dene.
Bir.
Yalın ayak dene.
İstediğin gibi dene hadi.
sonra
Haydi.
Biraz hızlı gitmemiz lazım ki sen istediğin oyunda oynayalım.
ben buraya
2.
Heh böyle bak aferin.
zıplıyordum.
Bir
Buraya
Hadi bir daha.
daha dene.
zıplıyordum.
Bir daha.
Ya.
Aferin. Oo süpersin.
Aferin. Aferin.
Muhammed çok güzel.
Aferin.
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 Hayır ben çıkamıyorum bak.
Heh. Yaptın gördün mü?
Sizi çok seviyoruz.
Hadi terlikleri giy. Şimdi biz onları kaldıralım.
Bay bay.